Mehmet Barlas, The Economist neden Erdoğan'a savaş ilan etti? Altılı Masa'nın aktörlerinin tansiyonu yükselttiği şu günlerde İngiliz merkezli The Economist dergisi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a adeta savaş ilan eden bir kapak dosyası hazırlamış. 2018 seçimlerinden önce de benzer bir kapak konusuyla sahneye çıkan The Economist, 5 yıl sonra yine Erdoğan'ı diktatörlükle suçluyor ve Altılı Masa'ya bazı seçim taktikleri veriyor. Hezeyanlarsa hiç yabancı değil. Altılı Masa'nın aylardır tekrarladığı iddiaları bu kez The Economist'in sayfalarında okuduk. Nerede bir Türkiye düşmanı varsa Altılı Masa'nın yanında pozisyon alıyor. Artık bu durum bizi hiç şaşırtmıyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden, Beyaz Saray'a çıkmadan önce Türkiye'de muhalefeti desteklemeliyiz demişti. Amerika Birleşik Devletleri'nin eski ulusal güvenlik danışmanı John Bolton ve AP Türkiye raportörü Kati Piri de benzer şeyler söylemişti. FETÖ ve PKK da bunlarla aynı çizgide. Peki Türkiye'de seçim sonuçlarını bunlar mı belirliyor? Bu sorunun cevabını dün Cumhurbaşkanı Erdoğan verdi. Türkiye'nin kaderini İngiliz dergisi mi tayin ediyor? Benim milletim tayin ediyor. Benim milletim ne derse Türkiye'de o olur. Eskiler fitne zamanında düşmanın oklarını takip edin der. Bu sözün ne kadar anlamlı olduğunu şimdi daha iyi anlıyoruz. Çünkü tüm Türkiye düşmanlarının okları Erdoğan'a yönelmiş durumda. Economist dergisi 12 seçim kazanmış bir siyasetçiye böyle saldırmak yerine keşke kendi ülkesinde Brexit sonrasında yaşanan ekonomik ve siyasi krizlere sayfalarında yer verseydi. Keşke yüzyıllardır ülkelerini yöneten İngiltere Krallığı'nı ve skandallarla sarsılan kraliyet ailesini de tartışmaya açsaydı. Aslında çok çaresizler. Onlar saldırdıkça Türkiye büyüyor ve güçleniyor. 2023 planları da çöktü. Bu kadar saldırganlaşmalarının nedeni de bu. 14 Mayıs'ta mührü elinize aldığınızda The Economist'in kapağını mutlaka hatırlayın. Altılı Masa eğlence konusu oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim tarihini 14 Mayıs olarak açıkladı. Şimdi gözler Altılı Masa'da. Seçim tarihi belli olsun, adayımızı bir gün sonra açıklayacağız demişlerdi. 4 gün oldu, hala ses seda yok. Altılı Masa'da adaylığa en istekli isim olan Kılıçdaroğlu, kim seçilirse partisinden istifa etmelidir demeye başladı. Adaylığın sürpriz isimlerinden biri olan Ali Babacan'sa konuştukça batıyor. Masanın 26 Ocak'ta yeni bir toplantısı var. Meral Akşener toplantı öncesi liderleri tek tek ziyaret ederek nabız yokluyor. Büyük ihtimalle Kılıçdaroğlu'nu nasıl devre dışı bırakabiliriz sorusuna cevap aramışlardır. Bulabileceklerini zannetmiyorum. Kendi tabanları ve medyası da bu toplantılardan ümidini kesti. Toplantıdan bir aday çıkar mı gibi bir beklenti artık kalmadı. Zaten kimsenin de ilgisini çekmiyor. Bir yandan tek adam eleştirisi yaparken diğer yandan 6 tane egosu şişmiş tek adamla ülkeyi yönetebileceklerini zannediyorlar. Altılı Masa'nın maceraları pembe dizilerden bile daha sıkıcı hale geldi. Sonunu da artık kimse merak etmiyor.